Özgür Özel dedim ya, övdük altı gün boyunca ama çok kızanlar da oldu Özgür Özel'e. Hem de oraya toplananlar.
Ya ne övdük adama, demin bir sürü laf söyledik ya. Sen de övdük diyorsun.
O ayrı. O performansını övdüm.
<laughs> Hatası oldu. Performansını övdük, doğru.
Tabii performansını övdüm.
Doğru evet.
Yani performansı güzeldi ama.
Doğru. Tabii öyle. Öyle. Ay şimdi bugün daha e, yeni haber, haber düştü. İşte birkaç saat önce toplanmış, belediyeden çıkmış sabah.
Evet evet.
Bu sabah çıkmış yani. Belediye yatıp kalkıyordu ya.
Orada yattı kalktı.
Evet, orada yattı kalktı. Önemli tabii.
E, hakkını teslim ettim işte, sen hemen şeytanın avukatlığını yapıyorsun az önce.
Bravo. Doğru.
Bilmiyorum, sen de bugün garipsin yani. Neyse.
Biraz muhalif tarafa düştü.
<laughs> Eski günlerini hatırlıyorsun.
<laughs> Herhalde olabilir.
Evet, bir gel aç, sesini açalım. <laughs> Şimdi Özgür Özel acaba ne düşünüyordur bunları görünce?
Ama bir tuhaf bir görüntü oluyor yani. Sanki böyle bir
Belediyeye girmek istiyorlar.
tamam bir zaten zaten öyle olaylar da oldu.
Özgür Özel de içeride.
İlk gün e, polis zorla engelledi. Herhalde camlar falan kırıldı galiba. O tip şeyler oldu. Ya şimdi şöyle bir kötü manzara oluşuyor. Yani bir grup insanı sokağa çağırdım. Olayları çıkarttım. Şimdi ben de içeride yatıp uyuyorum diyor. Öyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi bunlar da tabii dışarıdaki nümayişçiler, göstericiler de kızgın. Kızarlar abi. Kızarlar çünkü sen bizi sen bizi çağırdın.
Tabii.
Gel dedin.
Ama içeride.
Sen içeride şimdi e, pişpirik oynuyorsun.
E biz de dedik sokağa çağırırsan böyle olur.
E, evet yapma dedik. Yani yap, yapmasan iyiydi yani. Çünkü bak protesto edenler var, devam ediyor. Ben görüyorum yani. Çok büyük katılım yok ama işte tencere tava çalanlar var, ışık söndürenler var falan. Yani, sokak işi başka bir iş yani.
Bu arada
Düzenli yapmanız lazım onu.
tabii canım.
Yani miting düzenle, başka bir şey yap. Sen kontrol altında olsun, belirli bir alan olsun. Polis orayı kontrol etsin, sana yardımcı olsun.
Bir Gaffar'a danışın.
Bana da danış. Doğru, çok güzel. Bana da, ben bilirim çünkü bu işleri abi.
Yani geçmişteki
Onu zaten onu söyledim Özgür Özel'e ben ilk başta. Ya arkadaş bak siz C H P'siniz. Ya bir kalibrenizi bilin. Siz sokaktan mokaktan anlamazsınız. Yani insanları dışarı çıkarıp kontrolü kaybedersiniz. Elinizi ayağınıza do- aynen dediğimiz çıktı yani.
ettiler zaten.
Aynen dediğimiz çıktı.